Kızım yemeğini hazırlıyorum. Azıcık bekle.
Ne yapıyorsun Yusra?
Yemek hazırlıyorum anne.
Maymuşa mama mı hazırlıyorsun?
Hı hı.
Acıkmış mı maymuş?
Evet.
Maymuş, Yusra yemek hazırlıyor sana. Biraz bekle, acele etme. Çok acıktım, çok acıktım.
Tamam mama hazır maymuş.
Hazırladın mı Yusra?
Hı hı. Önlüğünü önce.
Hadi yedir bakalım ya, acıkmış maymuş.
Önce önlüğünü açalım bakalım senin.
Ne yapıyorsun şu an?
Önlüğünü böyle yap.
Mama önlüğünü haz- şey takıyorsun ki şey batmasın değil mi maymuşun üstü?
Bunu da açalım.
Ay maymuş çok acıkmış. Çok acıktım, çok acıktım. Bak hazırladı Yusra, hazırladı maymuş.
Ama yiyeceksin bak. Yemezsen
Yiyeceğim, yiyeceğim. Çok acıktım, çok acıktım.
al bakalım.
Ay Yusra çok acıkmış. Ham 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 nasıl yiyor? Neden önceden hazırlamadın Yusra? Maymuş çok acıkmış.
Çünkü oyun istiyordum. Oyun oynadık.
Oyun mu oynadınız?
Evet.
Ya.
Ondan sonra acıktım dedi.
Ya maymuş ya. Doymayacak sanki.
Hı, okey bakalım. Bitti son lokması.
Aferin, maymuş doydu. Yusra.
Hı?
Yusra.
Efendim?
Evde sesler geliyor sanki. Duydun mu sen?
Yok anne. Yok.
Aman Allah'ım. Ay Yusra sessiz. Ay sese bakar mısın? Aman Allah'ım Yusra. Yusra bana bakar mısın Yusra? Ablan dışarıya çıktı ya, kapıyı açık mı bıraktı acaba? Ay hırsız mı girdi eve Yusra?
Anne sessiz ol.
Ay Yusra maymuş korkuyor. Ay Yusra, Yusra çabuk gel. Maymuş korkuyor. Ay aman Allah'ım.
Anne buraya saklanayım.
Hayır gel. Yusra saklanacak mı? Saklan. Ay Yusra. Hii, aman Allah'ım.
Varmış ben buraya koyayım anne.
Ay sesi var. Hii, Yusra. Aman Allah'ım. Yusra. Yusra sesi duyuyor musun?
Evet.
Çıkma Yusra, çıkma Yusra. Ah maymuş al. Maymuş al. Hayır hayır çıkma. Çıkma.
Anneciğim. Bekle ben de bu.
Hayır hırsız. Sessiz. Yusra gel buraya. Yusra gel buraya. Otur.
Ben.
Maymuş al Yusra, maymuş al. Ay ses çok kötü geliyor. Aman Allah'ım.
Anne.
Hırsız girdi eve Yusra. Yusra gel buraya. Yusra gel. Yusra. Yusra sakın kapıyı açmıyorsun. Gel buraya. Yusra gel. Yusra gel. Çabuk gel bakayım. Bakayım görülüyor mu? Bir dakika. Gölgesi mi? Aman Allah'ım. Gölgesi mi görülüyor Yusra? Yusra gel. Gölgesi mi görülüyor?
Aman Allah'ım Yusra eli bak. Gördün mü? Gördün mü Yusra? Yusra gördün mü? Gel, eli var orada, gel gölgesi, gel gel. Yusra gel. Yusra gel gel çabuk çabuk çabuk. Yerine geç, yerine geç çabuk. Saklan. Aa, aman Allah'ım. Maymuşun yerine, maymuşun yanına geç. Aman Allah'ım. Geç maymuşu kucakla, maymuş ağlıyor. Ay maymuş ağlıyor. Ay maymuş tamam tamam korkma biz buradayız tamam. Ay Zeynep Yusra kucağına al, kucağına al. Aman Allah'ım. Hırsız girmiş eve, ne yapacağız Yusra? Ay. Ay sesler gitgide çoğalıyor. Yusra çocuk odasına mı gitti? Aman Allah'ım kaç kişiler bunlar ya? Çocuk odasına mı gittiler acaba?
Sen buradan git, büyü yaparım yoksa.
Ah, ah Yusra, Yusra sakın. Yusra oyun değil bu, hırsız Yusra. Yusra şu an ciddiyeti farkında değil. Kaç kişi girmiş acaba?
Git buradan yoksa seni mahvederim.
Aman Allah'ım.
Git.
Aman Allah'ım.
Git.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım Yusra ne yapacağız?
Git buradan, seni mahvederim.
Yusra gel buraya.
Git.
Yusra gel buraya. Hii, ses çoğalıyor. Yusra gel, maymuş ağlıyor. Aman Allah'ım maymuş ağlıyor. Maymuş ağlama. Yusra maymuş ağlıyor. Ya ne yapacağız? Yusra babanı mı arasak?
Anne maymuş gitti.
Polisi mi arasak Yusra? Polis mi gelsin? Aman Allah'ım mutfağa gitmiş Yusra, gel buraya. Yusra yapma öyle Yusra. Yusra kışkırtma Yusra hırsızları. Yusra ne yapacağız?
Git buradan, benim büyülerim var.
Yusra ne yapıyorsun ya?
Git.
Aman Allah'ım Yusra oyuna bağladı. Yusra oyun değil ciddi. Kaç tane hırsız var içeride bakar mısın?
Git buradan.
Çocuk odada ses geliyor. Mutfaktan geliyor.
Git.
Yusra susar mısın bir gel gel. Gel gel, sesler kesiliyor mu? Bir dakika. Ses geliyor mu? Yusra?
Sanki çocuk odadan geliyor bu ses.
Yok ya. Yusra maymuşu kucağına alır mısın? Sabahtan beri ağlıyor.
Yani uyuttum
Ama ağlıyorsa sen korkudan farkında değilsin. Sesi duymuyorsun.
Anne herhalde sen korktun.
Al.
Ağlamıyor, uyuyor.
Al al bence al kucağına al kucağına al. Gel.
Anne sen iyice yaptın.
Ya ne yapacağız? Ses kesildi sanki Yusra.
Ben bir bakayım anne.
Hayır açma kapıyı. Ses kesildi gibi.
Bence.
Değil mi?
Gitmiş bence.
Gittiler mi acaba? Yusra, Yusra çok korkuyorum. Gittiler mi Yusra?
Bence gittiler.
Ses yok değil mi? Bir dinleyelim iyicene, dinle. Ha, ses gelmiyor evet.
Yok anne.
Yusra çok korkuyorum. Yavaşça aç Yusra, yavaşça aç.
Bir, iki, üç.
Aman Allah'ım. Hii, aman Allah'ım Yusra. Burayı Dağınık etmişler.
Ay sanki.
Yüsra, Yüsra mumluklara bakar mısın? Yüsra mumluklara bak. Yüsra mumluklara bak.
Anne gördüm ama önce bir dışarı bakalım bence.
Gel gel buraya bakalım. Önce evin içine bakalım. Dışarı ne yapacaksın sen?
Çıkmış dışarı.
Ya ya mumlukları darmadağınık etmiş. Aman Allah'ım.
Anne tabletimi almış.
Nasıl ya?
Ve gider.
Yüsra burada kimse yok. Yüsra şuraya bakalım. Aman Allah'ım korkma. Ayağım değdi. Burada da yok. Yok. Kimse yok Yüsra geç. Geç geç. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gitmişler ama evi darmadağınık etmişler. Tabletin nerede Yüsra?
Giderken gördüm buradan gitti.
Nasıl yani?
Arabasıyla işte burada.
Hırsızların elinde mi gördün?
Evet.
Ya inanmıyorum.
Tek bir
Polisi arayalım. Çabuk polisi arayalım. Yok, Yusra'nın tabletini de götürmüşler. Ne yapacağız?
anne telefonları da götürmüşler.
Ben ben polisi arıyorum Yüsra. Polisi arıyorum. Yüsra, polisi arıyorum. Sessiz. Alo. Alo. Polis mi? Evet, memur bey. Evimize hırsızlar girdi. Evet. Evet hırsızlar girdi. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. E, üç dört.
Anne bir kişilerdi.
Hayır, üç dört kişilerdi. Evet. Mutfaktan ses geliyordu. Çocuk odasından sesler geliyordu. Evet. Ne mi çaldı? Yusra'nın tabletini çalmışlar.
Anne bir de sizin telefonları da çalmış.
Evet, ablasının, Yusra'nın ablasının telefonunu, abisinin telefonunu çalmışlar. Evet. Tamam. Bulup getireceksiniz değil mi? Tamam memur bey, çok teşekkür ederiz. Tamam. Yüsra, tamam, polisler şu an aramaya gitti. Beni dinliyor musun Yüsra?
Evet.
Hırsızları bulmaya gittiler polisler. Bulup senin tabletinle telefonları getirecekler. Tamam mı Yüsra? Tamam, korkma, üzülme, tamam mı? Birazdan polisler bizi arayacak.